Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım. Takip edenlerin bileceği üzere geçtiğimiz günlerde TikToker Mükremin Gezgin ve olayı hakkında bir video yayınlamıştım ve bu video epey ilgi görmüştü. Akabinde YouTube için hazırladığım bu videodan kesitleri TikTok hesabımda da paylaşmıştım ve TikTok hesabımdaki bu videolara çokça iyi izlenirken TikTok yönetimi bir anda engel koydu. Şaka gibi geliyor fakat cidden engel koydu. Şimdi bu engel neden kondu? TikTok Türkiye'de neler yapıyor? TikTok yönetimi daha doğrusu Türkiye'de neler yapıyor? TikTok yönetimi influencerlara nasıl bir bakış açısıyla yaklaşıyor? Ve bu canlı yayın muhabbetlerinde neler yaşanıyor? Hepsini ve daha fazlasını sizlere anlatacağım. Fakat öncesinde eğer bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Evet, öncelikle TikTok'la tanışma hikayemi anlatmak istiyorum. Çünkü TikTok Türkiye'ye ilk girdiğinde ben piyasada hali hazırda video içerikleri üreten bir influencer'dım zaten. Sonrasında bu TikTok yönetimi o Türkiye'ye ilk girdiği dönemde benim o dönemki menajerlik şirketime bir teklifte bulunuyor ve menajerlik şirketimden para karşılığında bizlere hesap açtırmasını istiyor. Biz bunları bu arada çok sonra öğreniyoruz. O dönem para alındı mı alınmadı mı onu da bilmiyorum, açık söyleyeyim. Biz de bir gün o menajerlik şirketimizin bir etkinliğinde bir yere giderken bizim telefonlarımız bildiğiniz alındı ve bize TikTok hesapları açıldı. Tamamen bizim kontrolümüz dışında oldu bu. Hatta o gün zorla bize TikTok'ta çektirildi bir tane falan derken benim TikTok'la tanışma hikayem tamamıyla böyle. O gün işte bize kullanıcı adı verildi, verified'lar verildi vesaire vesaire. Yani TikTok'ta benim tanışma hikayem böyle isteyerek telefonumu indirdiğim, can atarak hesap açtığım bir tanışma hikayesi değil. Bunu peşinden söyleyeyim. Şimdi burada ego kasmıyorum, yanlış anlaşılmasın, fakat devamında ben TikTok hesabımdan içerikler yayınladım. Hani oraya özel bir içerik hiçbir zaman çekmedim. Çektiklerim hep dalga geçtiğim içeriklerdi mevcut TikTok içerikleriyle. Çekmediklerimde, oraya özel çekmeyip yayınladıklarımda işte ateş hattından falan kesitleri atıyordum oraya. Bu arada bunların olduğu dönem TikTok'un Türkiye'de ilk hype'landığı dönem. Hangi dönem hatırlatayım çünkü birçoğu bunu hatırlamıyor. Boyun kırma videolarının falan popüler olduğu bir dönem vardı TikTok'ta. Böyle arkadan geliyordu biri, boynunu kırıyordu. Sonra slow-mo bir görüntü yapıyordu sıfır bir müziği koyarak altına. Ve bunlar çok yürüyordu. Böyle milyonlarca izleniyordu. Hatta o dönem bu videolarla fenomen olan insanları TikTok yönetimi sonrasında videolarını desteklemeyerek yok etti piyasadan. Devamında TikTok'un Türkiye'de bana göre yükselmesinin asıl sebebi olan içerik geldi. Berkcan Güven'in Bu Ne Amk içeriği. Berkcan Bu Ne Amk içeriğiyle aslında TikTok'la dalga geçerken TikTok'un viral bir şekilde çok doğal hem de reklamını yaptı ve TikTok Türkiye'de herkesin evine girmeyi başardı. Çünkü Bu Ne Amk serisi YouTube'da milyonlarca izleniyordu. Bu arada benim bu süreçlerde TikTok'a bakış açım hiç değişmedi. Bak samimi söylüyorum, milyonlarca etkileşim olduğunu biliyordum. Oradaki videoların hype'landığı zaman YouTube'da da Instagram'da da daha çok izlendiğini de biliyordum. Ama oraya özel içerik üretmek için kaliteli bir platform olarak hiçbir zaman görmedim TikTok'u. Sonrasında ne oldu? TikTok'la biz ilk defa sıcak temasa geçmeye başladık. Bu da şöyle oldu. TikTok yönetimi long formatı getirmek istedi Türkiye'ye ve getirdi. Bunun arkasından da long formatı kimle yaparlar? Uzunca bir süredir long format içerik üreten, yani uzun formattan bahsediyorum, özür dilerim, Türkçesiyle anlatayım. Kısa videolar değil, uzun videolar. Uzun video ne demek? İşte üç dakika, beş dakika, on dakikalık videolar.
Böyle bir girişim yapacaklarını söylediler. Bu özelliği getireceğini söylediler ve Türkiye'deki belli başlı YouTuber'larla toplantı yaptı global ekipleri. Ben de bu toplantılardan birine davet edildim. Hatta ilk bu toplantılara girenlerden biriydim. Zoom üzerinden bunların global tarafıyla, Çin tarafıyla bildiğiniz böyle bir saatlik, bir buçuk saatlik bir toplantı yaptık. Onlar bana uzun video formatını anlattılar. Ben de uzun video formatına neler yapabileceğimi anlattım. Açıkçası verimli de geçen bir toplantıydı. Bu süreç içerisinde belli başlı kırılmalar yaşandı. Çünkü biz kendileriyle toplantıyı yaparken benim asıl amacım ben bilgi videoları çekiyorum, haber videoları çekiyorum, gündem videoları çekiyorumdu. Ve bunları yaparsam eğer TikTok'u mantıklı bir şekilde kullanabilecektim ve bunu aktarmıştım. Bana da hiçbir sıkıntı olmayacağını söylediler. Ben videoları atmaya başladım. iki üç derken benim videolarım blok yemeye başladı. Hatta şu anda ekrana veriyorum. Bakın TikTok'ta mesela yayınladığım WhatsApp'la alakalı video beş nokta iki milyon izlendi ki bu long video formatının ilk TikTok'a geldiği dönemdi ve belki de Türkiye'de ilk defa üç dakikalık bir videoyu ben beş milyon izleten insandım. Hatta o video o kadar çok viral oldu ki bana böyle normal hayattan arkadaşlarım falan mesaj atıp ya dedem WhatsApp'tan senin videonu atıyor birader nerede yayınladın bu videoyu falan diyordu. Yani başarılı bir iş yapmıştık, onu anlatmak istiyorum. O toplantının sonucunda ben yapacağım dediğim şeyi yapmaya başlamıştım. Sonrasında az önce de bahsettiğim gibi benim bazı videolarım blok yemeye başladı. Şimdi bu bloklar nasıl yeniyor ben size anlatayım. Örnek vermek gerekirse TikTok'ta şu açık ve net bir şekilde yasak. Haberiniz olsun. Herhangi bir sosyal medya platformunun TikTok dışında ismi açıklamalar kısmında veya videoda geçemez abi. Yani ben Instagram'daki beş pratik bilgi diye bir video attığım zaman ve bunu açıklamaya yazdığım zaman TikTok moderatörleri Instagram yazısını gördüğü anda videoyu blokluyor. O videonun o saatten sonra izlenme ihtimali yok. Yine aynı şekilde WhatsApp, YouTube ve benzeri sosyal medya platformlarına da direkt bir ambargo uyguluyorlar. Bakın altı yıldır bu işi yapıyorum. Hiçbir sosyal medya platformunun diğer sosyal medya platformlarına karşı bu kadar kısıtlayan bir tavırla yaklaştığını görmemiştim. Yani ben yıllardır YouTube'a içerik atıyorum ve her videomda Instagram hesabım şu, takip edebilirsiniz diye söylüyorum ve hiçbir şekilde de engelleyemedim. Ama TikTok bunu yapıyor ve bu bence çok komik bir durum. Hele de böyle yani Türkiye'de artık biz herkesin kullandığı, en çok tercih ettiği sosyal medya uygulamasıyız diye gezilen bir dönemde bence bu durum epeyce komik oluyor. Evet, sonrasında benim asıl canımın sıkıldığı noktalar başladı. Twitch'te başıma bir olay geldi. Zaten daha önce bunun videosunu ben yayınlamıştım. İşte fake bit skandalı ve bana, aileme saldırılmıştı orada. Ya ben o süreci yaşadıktan sonra bir baktım bunun asıl babası TikTok'ta dönüyor. Hem de var ya Twitch'tekinin bin katı dönüyor. Nasıl dönüyor? Size şöyle söyleyeyim. Bazı TikTok canlı yayıncıları, içerik üreticisi olarak görmüyorum onları. Bir tane yayında bir milyon T L donate alıyorlar. Bağış alıyorlar. Bir tane TikTok'ta canlı yayın yapan bir insan doğum gününde, özel gününde, X gününde iki yüz bin T L bağış alıyor. Bunların Türkiye ekonomisinde hiçbir şekilde gerçekliliği yok. Bu rakamlar gerçek değil. Bu nasıl oluyor sorusunun cevabını merak ediyorsanız Twitch Fake Bit skandalını bir inceleyin derim. Yurt dışından çalınan kredi kartları, Türkiye'den çalınan kredi kartları, phishing yöntemiyle alınan bazı telefon bilgileriyle bu olaylar gayet mümkün olabiliyorlar. Fakat TikTok Bu olayları bile isteye engellemiyor. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum çünkü defalarca kez reportlandı. Hatta bununla alakalı ben masum değilsin TikTok başlığıyla bir video yayınladım ve bu videoyu da TikTok yönetiminden izleyenler vardı. Çünkü geri dönüşler geldi. Şimdi ortada şöyle bir durum var. TikTok'un canlı yayınlardan yönetim olarak kestiği bir komisyon var. Buna kimileri yüzde kırk beş diyor, kimileri yüzde altmış diyor. Bu arada bu komisyon oranında da diğer rakiplerine göre zirvede bu adamlar. Yani böyle bir kesinti oranı ben ilk defa görüyorum. Neredeyse influencer'a yüzde on verecek, yüzde doksanına iş koyacak. Öyle bir kesinti oranı var. Bu yüzde altmışlık oran onları o kadar çok tatmin ediyor ki bu tarz dolandırıcılık mevzularına ciddi manada şu anda göz yumuluyor. Bu da bu arada buradan açık bir şekilde suç duyurusudur. Ki şimdi şunu diyecek bazı arkadaşlar, babacığım bir suç duyurusu yapmak istiyorsan git savcılıktan yap, emniyetten yap. Onu da yaptık abi. Onu da yaptık, merak etmeyin. Bu TikTok'taki isim isim verdim bu arada. Bak açıkta söylüyorum buradan. İsim isim şu canlı yayın, linki şu. Şu kadar donate geliyor gözünüzün önünde. Bunun gerçekçiliğini sorun. Bunun vergisi verilmiş mi bakın. Teker teker hepsini söyledim. Yine aynı şekilde bu işlerin TikTok'ta döndüğünü de her şeye rağmen hani ya anlamadılarsa diye TikTok tarafına da reportladım, bilgilendirdim o tarafı da. İşte TikTok'la benim aramdaki gerilmeler de tam olarak bu noktada başlıyor. Masum değilsin TikTok videosu atıldıktan sonra TikTok yönetiminin moderasyon ekibi benim videolara çatır çatır engel atmaya başladılar. Sıkıntı mı? Emin olun hiç değil. Ama bir yandan da benden içerik üretmem isteniyor. Ben de ne yapıyorum? Ateş hattındaki gündemle alakalı haberleri alıp TikTok'a atıyorum. Bir video mesela süper gidiyor. Süper gidiyordan kastım şu on dakikada altmış bin oluyor. on birinci dakikaya altmış bir bin olarak giriyor. Teknik olarak böyle bir şey sosyal medyada mümkün değildir. Ama TikTok'ta mümkün oluyor. Çünkü neden? Blok sistemi var. Şimdi zamanında bizim bu uygulamada hesap açmamız için neredeyse para verecek olan sizlersiniz. Bizim sosyal medyada kaç yıldır bu işi yaptığımızı çok iyi biliyorlar. Hatta bir tık öteye götürüyorum. Bizim videolarımıza bloke atan, ya büyük ihtimalle tehlikeli içerik vardır bunun içinde diyen moderasyon ekibi, hani affedersiniz daha bokuyla oynarken biz sosyal medyada içerik üretiyorduk. Ve ben bunu her defasında söyledim. Dedim ki arkadaşlar ben bir videoyu atarken haber olarak atıyorum. Herhangi bir tehlikeli görsel atmıyorum. Örnek vermek gerekirse kendini yakan adam olayı vardı Galata'daki. O adamın haberini atmıştım TikTok'a ve hiçbir şekilde görsel koymamıştım. Olayı anlatmıştım. Videonun içinde de bu arada şunu söylemiştim. Kurallar gereği bunun görselini tabii ki sizlere veremem demiştim. Ama o videom topluluk ihlali yedi. TikTok'tan direkt kaldırıldı. Ha şöyle bir detay daha vereyim bununla alakalı size bu arada. Benim bu videom bloke yiyor ya. Aynı dakikalarda TikTok'ta milyonlarca izlenen görüntülerin de kullanılmış olduğu aynı konuyla alakalı haberler de var. Şimdi diyeceksiniz ki başından beri bu platformu sevmediğini söylüyorsun, tercih etmediğini söylüyorsun ve rezil bir yer olduğunu söylüyorsun ki alenen de bakın tekrardan söylüyorum. TikTok gerçekten sosyal medyanın lağımıdır. Özellikle bu yönetim, Türkiye yönetimi olduğu sürece lağım olmaya da devam edecek. Çünkü bunlar öyle yönetiyorlar ki platformu. Biz dans videosu istemiyoruz artık, dublaj istemiyoruz, boyun kırma istemiyoruz, kalite istiyoruz derken o istemediklerini söyledikleri içerikleri ekstra destekliyorlar. Ve benim asıl kızdığım nokta, ben yıllardan beri YouTube'da içerik üretiyorum. Ben YouTube'un gözünü seveyim. Bak ben fake bit muhabbetlerinde Twitch'te yayın yaparken Twitch'e hakaret ettim. Twitch yönetimine. Dedim ki bak bizi bu kadar sahipsiz bıraktınız, Allah gerçekten sizi kahretsin.
Hani ailemize falan saldırıyorlar. Böyle platform olmaz olsun dedim. Adamlar benim partnerliğimi bile almadılar. Adamlar bu kadar eleştiriye açık. Ama dün TikTok benim videolarıma yasak getirdikten sonra şu an ekrana verdiğim videoyu attım TikTok'a. Bak bir izleyelim beraber.
Arkadaşlar selam. Sizlere şimdi bir şey anlatacağım. Uzunca bir süredir TikTok'la alakalı bir problemim var. Daha doğrusu TikTok platformuyla alakalı, direkt hesabımla alakalı değil. Biliyorsunuz ki bugün son zamanlarda çok çok konuşulan bir olay hakkında bir video yayınladım ve video gayet güzel izleniyordu. Hatta part ikisi de şu an kanalda, fakat birazdan o da kaldırılır. TikTok niye bilmiyorum haberler hakkında atılan videolara direkt olarak kısıtlama uyguluyor. Bunu ben özelimde yapıyor ve birkaç kişiye daha yapıyor. Ama mesela anonim hesaplardan yaparsanız bunları spam kanallardan, spam hesaplardan direkt olarak yürütüyor. Onlara bir şey yapmıyor. E bunu sadece haberiniz olsun diye atıyorum. TikTok'a bundan sonra çok fazla bir şey atmayacağım. Çünkü burası gerçekten Türkiye'nin en fazla sansüre uğrayan platformu. Hiçbir şekilde tahammülleri yok. Başka sosyal medya isimlerinin, sosyal medya platform isimlerinin geçmesine hiç tahammülleri yok. Sıfır. Ve bu sorunu çözemiyoruz. Yani TikTok'tan yetkililerle de konuşuyorum. Bu sorunu çözemiyoruz. Madem böyle bir sosyal medya içerik üreticisi olarak benim bu platformda işim yok abi. Siz de bu kadar kısıtlanan bir yerde sadece işte dublaj videolarıyla, dans videolarıyla zaman geçirmeye devam edin. Eğer bir şeyler öğreneceğiniz içerikler istiyorsanız da bu platformda gerçekten işiniz yok. Bu yönetim anlayışı devam ettiği sürece. Ee, iyi günler dilerim. Çok teşekkür ederim efendim.
Bu videoda ne oldu biliyor musunuz? altmış bine kadar çok hızlı geldi. Sonra bloke yedi. Ve bu videoyu gerçekten olta olarak atmıştım. Engel atacaklarını biliyordum. Belki dedim zeka örneği gösterirler. Bu videoya bloke atmazlar fakat attılar. Çünkü neden? İnanılmaz derecede egolu yönetilen, inanılmaz derecede biz kimi istersek onu destekleriz, istemediğimiz adamı yaşatmayız diyen bir TikTok yönetimi var. Türkiye'de en azından böyle globali bilmiyorum. Ha bak unutmuştum. Şöyle bir şey geldi aklıma. Zamanında ben bir marka işbirliği yapmıştım ve marka benden TikTok'a bir adet reklam videosu çıkmamı istemişti. Orada çok garip bir şey yaşandı. Orada yaşanan şey bu arada hala devam ediyor. Onu anlatayım size. Belki bilmeyenler vardır. Hatta belki bu videoyu izleyen marka temsilcileri vardır. Bilmiyorlarsa öğrensinler. Türkiye'deki sayılı teknoloji firmalarından biriyle bir işbirliği yaptım ve bu işbirliği sonucunda TikTok'a bir adet reklam çıkacaktık biz. Video çekildi abi, TikTok'a atıldı ki o dönem benim TikTok hesabımdaki videolar uçuyor. Bu iki yıl önceki falan, üç yıl önceki bir mevzu. üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, işte üç milyon falan izlenirken videolar, bu reklam içeriği bin izlendi. Hem de kaç saatte biliyor musunuz? iki üç saatte. Ben de hemen TikTok yönetimine reportladım. Dedim ki bu video neden izlenmiyor? Sonrasında jeton düştü ki kendilerinden de aşağı yukarı öyle bir dönüş geldi. TikTok kendisinin dahil olmadığı reklam anlaşmalarını blokluyor. Bak şaka gibi yani, yıllardır sosyal medyadayım, yıllardır her platformda içerik üretmeye çalışıyorum. Böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Yani adamlar ne diyor biliyor musunuz? Ben size anlayacağınız dilde anlatayım. Burak Güngör Atıyorum X markasından reklam alacak ya, X markası önce TikTok'a gidecek, bir sakalını uzatacak, bir parasını verecek, bir komisyonunu alacak oradan TikTok. Ondan sonra TikTok paslayacak bana o işi. Yani Burak Güngör TikTok'a kazandırmadan oradan reklam alamıyor. Bu kadar gerilla bir politika ben ilk defa bu platformda gördüm. Yani bu Çinli sosyal medya uygulamalarının bir taktiği mi yoksa TikTok özelinde uygulanan bir taktik mi bilmiyorum. Ama gerçekten iğrenç bir olay. Böyle bir şey var mı ya? Ben markayla işbirliği yapamıyorum. Neymiş efendim? Marka önce gidecekmiş TikTok'a parasını verecekmiş, komisyonunu verecekmiş. TikTok bana istediği bütçeden verecekmiş o işi. Ki bununla alakalı olarak da marketplace falan filan tarzı uygulama için özellikler getirdiler. Bir gün belki başka bir videoda orada dönen muhabbetleri de anlatırım sizlere. Ha mesela bu konuda şunu da sormak istiyorum. Yani siz yorumlarda cevap verin. Ben bir şey demeyeceğim, sadece sorumu soracağım. TikTok'un komisyon alarak reklam yapılmasına izin verdiği videoların izlenme sayılarına ben nasıl güveneceğim mesela? Yani nasıl güveneceğim? O sayılar real mı acaba? Çünkü TikTok oradan komisyon alıyor, izin veriyor, reklamı da bizzat kendi paslıyor. Acaba o reklam izlenme sayıları doğru mu? Gerçek mi? Mesela bunun aslında konuşulması lazım çünkü bu bütün piyasayı etkileyen bir durum. Yani bu sadece TikTok'u etkileyen bir durum değil. Bu aynı zamanda markaları kandırma boyutuna da girebilir. Yani nereden baktığınıza bağlı bu konuya. Şimdi geldik işin en sıkıntılı kısmına. Gizlilik ve verilerin korunması. TikTok bununla alakalı olarak çok haberlere düştü. Çok linç edildi. Sonrasında çıktılar, bazı böyle yenilikler yaptılar. Bazı böyle kurallarını değiştirdiler, esnettiler vesaire. Veriler konusunda güvenli bir platform olduklarını iddia ettiler. Ben de buradan çok net bir şekilde söylüyorum. TikTok'a şu anda yeni bir özellik geldi. Her hesaba geldi mi bilmediğim için böyle anlatıyorum. Alttaki keşfet kısmı kaldırıldı ve orası arkadaşlar oldu. Size geldi mi mesela bu?
Evet.
İkinizde de var değil mi? Peki şunu yaşadınız mı? Oraya ilk tıkladığınızda, o özellik ilk geldiğinde oraya tıkladınız ve sizden rehber izni istendi. İstendi mi?
Hatırlamıyorum.
İstendi. Verdin mi o izni? Sen vermişsin, sana soramam soruyor o zaman. Ben o izni vermedim, hala da vermedim bu arada. Ama rehber izni vermememe rağmen o kısımda benim rehberimdeki insanların videoları dönüyor. Bu nasıl olacak TikTok? Nerede kişisel verilerin korunması? Nerede bu gizlilikler? Nerede dataların çalınmama mevzusu? Alenen dataları alıyorsunuz abi. Ben izni vermeden benim rehberimdeki herkesi bana gösteriyorsun orada. Bunu da reportladım bu arada TikTok'a. Yani dedim ki bakın böyle oluyor, haberiniz olsun. Ki TikTok'la alakalı Reddit'i falan okursanız telefon kapalıyken bile ses kayıtlarınızı aldığı, hesabınızda yapılan işlemlerin klasör klasör saklandığı gibi iddialar döndü. Bu sadece çok masum olanı ama bu masum olan bile aslında Amerika'da orada burada çok büyük suç sayılıyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Devamı var bu arada, araştırıyorum. Bak açık açık söylüyorum. Ben TikTok'a kafayı taktım. Reddit'inden tut da yurt dışındaki beş yüz tane forum sitesine kadar her yerde TikTok'u araştırıyorum. Ve bir şeyler bulmaya başladım. Bunlar benim ilk etapta zaten bildiğim şeylerdi bu anlattıklarım. Devamı gelecek. Bu arada şuna dikkat etmenizi rica ediyorum sadece sizden. Mükremin'in olayından sonra Mükremin'in videoları Türkiye'de erişime kapatıldı. Doğru mu? Doğru. Bu neden yapıldı?
Soruyorum sadece, bu neden yapıldı? TikTok yönetimi olay haberlere düştüğü anda bu videoları kaldırdı abi. Tamam, bunu Mükremin kendi ağzıyla söylüyor. Madem bu videolar rahatsız edici, madem bu videolar cringe, bu videolar kaldırılacak düzeyde, niye linç yemeye başlayınca kaldırdınız? Niye TikTok'a dokunmaya başlayınca kaldırdınız? Hani madem toplumsal kurallara, ahlaklara, onlara bunlara çok dikkat ediyorsunuz, o zaman birazcık kendinizde çelişmeyin ve bu platformu adam akıllı yönetin. Rezil bir moderasyon ekibiniz var. Rezil bir canlı yayın yönetim ekibiniz var. Canlı yayınlarınızda alenen hırsızlık yapılıyor. Hırsızlık yapılıyor. Bak alenen yapılıyor diyorum. Türkiye'de hiçbir canlı yayında bir yayıncının bağış yayını yapmadığı sürece, işte LÖSEV'e bağış yapacağım demediği sürece bir yayında bir saatte bir milyon T L, iki yüz bin T L toplama ihtimali yok. Açık ve net. Alenen hırsızlık yapılıyor ve bu konuda hiçbir şey yapmıyor moderasyonunuz. Moderasyonunuz anca benle onunla bununla uğraşsın. Anca iki tane videoya blok atsın. Böyle saçma sapan spam içerikleri de orada tutmaya devam etsin. Evet, durum kısaca bu şekildeydi. Ben tek başıma tabii ki çok güçlü bir figür değilim. Yani koskoca bir sosyal medya, milyarlık bir sosyal medya platformuyla kapışamam. Benim tek derdim her zaman olduğu gibi sizlere içeriden biri olarak doğruları aktarmak, tüm gerçekleri aktarmak. Bak ben altı yıldır bu işi yapıyorum. Bu işin içindeyim. Adamların global tarafıyla toplantı yapmışlığım bile var. Ama şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Çok rezil bir uygulama. TikTok sosyal medyanın lağımıdır. Ya rezil içerikleri o kadar çok yürüteceksin. Nasıl olsa bunlar yürüyor, viral oluyor, uygulamamız download alıyor diyeceksin. Ondan sonra da diyeceksin ki ben rezil içerik istemiyorum. Yok böyle bir şey. Yani YouTube ilk günden beri hala aynı. Kurallar çok net. altı sene önce X içeriğine izin vermiyordu, hala vermiyor. altı sene önce Y içeriğine izin vermiyordu, hala vermiyor. Ha, o canlı yayınlar konusunda da belki tekrara düşüyorum ama tekrardan söylüyorum. Alenen suç duyurusunda bulunuyorum. Bu videoyu izleyen bir savcımız, hakimimiz, polisimiz varsa Allah aşkına girin TikTok'un canlı yayın kısmında şöyle bir bir saat geçirin. Dönen paraları bir görün. Versus'a giriyorlar ve bu versus'larda yirmi bin T L, otuz bin T L donate'ler atılıyor. Bunlar nasıl atılıyor ben size söyleyeyim. Çalıntı kredi kartı veya farklı yöntemlerle bu paralar atılıyor kişilere ve o kişiler komisyonlarını alıp geri atıyorlar parayı. Para legalleşmiş oluyor. Aynı zamanda kurcalanması gereken bir yer daha var bu hususta. Çünkü Twitch'te bu yaşandı. Bu paralar nereye gidiyor? Bu paralar kimi fonluyor? Bunu büyük ihtimalle bilmiyorlar ama bu para trafiğine izin veriyorlar.